Herkese merhaba arkadaşlar. PROTOTURK için hazırladığım yeni paylaşım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda P H P ile verileri şifrelemeyi göstermek istiyorum size. Prototürk'te yakın zamanda soru cevap bölümünden sorulmuştu bu soru. Daha önce de birçok kez soruldu. Dolayısıyla, e, bunun bir de videosunu hazırlayayım dedim. Makalesini yazdım. Burada makalesini okuyabilirsiniz eğer vaktiniz yoksa video izlemeye. Eğer vaktiniz varsa gelin önce bunu nerede neden kullanabiliriz onu bir düşünelim. Şimdi bazı durumlarda herkese açık bilgileri şifrelemeniz gerekebilir. Ve bu şifreyi de, e, geri dönülebilir şekilde, yani geri açılabilir şekilde şifrelemek lazım. Yani atıyorum M D beş veya S H A bir gibi, e, fonksiyonlarla değil de sizin belirleyeceğiniz bir anahtar değerle ve belli bir şifreleme algoritmasıyla istediğiniz bir değeri şifreleyip daha sonra yine aynı algoritmayı kullanarak ve anahtar değerinizi kullanarak bu şifreyi açıp veriyi tekrar kullanabilirsiniz. E, bunu nerede kullanabilirsiniz? Mesela atıyorum, e, formunuzun içerisinde bir I D gönderiyorsunuzdur. Atıyorum I D'si beş olan bir form gönderiyoruz. Bazıları, e, bu I D'yi kendileri belirleyebilirler. Yani beşi yedi yapabilirler. Ne bileyim işte yediyi on yapabilirler. Fakat eğer siz bunu şifreli bir şekilde gönderirseniz belli bir algoritmayı kullanarak, o zaman gönderecek kişinin sizin kullandığınız anahtar değeri bilmesi gerekiyor. Aksi takdirde bu şifreleme işlemi ve bunu çözme işlemi geçerli olmayacağı için veriyi hiçbir şekilde değiştirip karşı tarafa gönderemeyecek. Yani sunucunuza gönderemeyecek. Bir başka örnek ise şu olabilir. Mesela benim de kullandığım bir şey. Elimde bir token değeri var, tamam mı? Bu token değeri nihayetinde gidiyorum bu token değeriyle bir yere istek atıyorum ve bana geçici bir, e, link veriyor, tamam mı? Video linki veriyor. Fakat ben şunu istemiyorum. Token'ı bir başkasının bilmesini istemiyorum. Çünkü token sabit ama bana vermiş olduğu o geçici izleme linki sabit değil. Atıyorum bir saatlik bir süre gibi bir şeyi var. Şimdi eğer bir başkası token'a sahip olursa o zaman benim yaptığım işlemi o da yapıp o da geçici olarak o video linkini alabilir. Ama token'ımı gizli tutarsam, yani bu mantıkta verilerimi şifrelersem ve bu token'ı benim kendi sunucuma gönderirsem, daha sonra o şifrelediğim veriyi aynı anahtar değeriyle açıp gidip istek atıp o, e, geçici süreliğine bana verdiği izleme linkini, yani video linkini alıp gösterirsem problemim ortadan kalkıyor. Bunun için de aynı şekilde bunu kullandım. Bir başka örnekse şöyle düşünelim. Prototürk'te kullanıcılar birbirlerini takip edebiliyorlar. Mesela bu arkadaşımıza tıklayalım. Ben buradan takip et diyebilirim. Tamam, bu ne yapıyor? Gidiyor aslında. Hemen şöyle öğe'yi denetle diyelim. Network sekmesine tıklıyorum. Takip et dediğim zaman bakın, e, A P I slash follow user diye bir adrese bir post değeri gönderiyor. Ne bu post değeri? Bakıyorsunuz I D ama burada fark ettiğiniz gibi I D üç, beş, yedi, on gibi değil de şifrelenmiş bir I D. Ve bunun şifresini çözebilmek için benim şifrelediğim, şifre için kullandığım neyi bilmeniz gerekiyor? Ee, tabii ki anahtar değeri. Anahtar değeri olmazsa şifreyi çözemiyorsunuz. Farklı bir şey göndermeye çalışsanız bile bu arada işe yaramayacaktır. Onu da söyleyeyim. Onu da deneyeceğiz çünkü. Yani bu gibi yerlerde kullanabiliriz. Peki ben mesela bu I D'yi e, böyle göndermeseydim, ya en basitinden şöyle bir şey olabilirdi. Adam gelirdi konsola, tamam mı? Şöyle bir for döngüsü kurardı. Derdi ki i birden başlasın, i bine gelene kadar i'yi bir arttıralım atıyorum. Ve burada da her bir seferinde I D'si işte bir, iki, üç, dört diye buradaki follow user'a post işlemi yapardı. I D olarak da buradaki i değerimi gönderirdi. Yani her döngü döndüğünde bir, iki, üç şeklinde gönderecek ve kısa zamanda bin kişiyi otomatik olarak takip etmiş olurdu. Ama bu mantıkta takip edemez çünkü I D şifreli gittiği için ve I D'yi nasıl şifreleyeceğini bilmediği için de istese, istese, istediği kadar şey göndersin, istek göndersin yine de başarılı olamayacak. Şimdi bunun için OpenSSL, e, OpenSSL Encrypt ve Decrypt diye iki tane fonksiyon var. Bunları kullanabiliriz. Geçerli şifreleme algoritmalarına bakmak için de OpenSSL Get Cipher Methods'u kullanabilirsiniz. Hemen şöyle P H P dosyamda e, ciphers diyelim. OpenSSL Get Cipher Methods diyorum. Bunu isterseniz print r'la bir basalım. Bu bize bir array dönecek. Kullanabileceğimiz şifreleme algoritmalarını burada görebiliriz. Bakın burada bir, bir sürü farklı farklı algoritma var. Tabii ki ben hani bunların her, her birisine hakim değilim. Sadece örneklerde daha sık şunu kullanıyorlar. A E S'i, Advanced Encrypt System ya da öyle bir şey olsa gerek bunun açılımı. E, bunları merak edenler elbette ki daha dip araştırmalar yapabilirler. Sonuçta benim e, alanım olmadığı için bilemiyorum ama e, nihayetinde bunlar benim kullanabileceğim e, nelermiş? Şifreleme algoritmalarıymış. O yüzden mesela şu arkadaşı en baştakini kullanarak e, bir şifreleme yapalım. Mesela ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Ee, öncelikle şu hepsini bir açıklama satırı içerisine alayım. Neyi şifreleyeceğim ben? Verim değil mi? Bir tane verim olması lazım. Bu verim e, prototürk nokta com olsun. Tamam, bir link, bir bağlantıyı şifreleyeceğim. Benim e, cipher'ımda, yani şifreleme algoritmamda bu arkadaş, tamam. Bir de key'e ihtiyacım var. Yani ben bu algoritmayı kullanarak bu veriyi şu anahtar değeriyle şifreleyeceğimi söylüyorum. Burada key'i belirlerken püf nokta ne? Tabii ki ee, güzel şifre şeyler, anahtar değerleri belirleyin. Öyle bir iki üç ile şifrelemeyin. Çünkü ben denersem bulması çok kolay. Daha böyle karmaşık. Ben şimdilik bir iki üç ile deneyeceğim ama siz daha karmaşık bir anahtar bulabilirsiniz kendinize. Yani anahtarı bir kere Ee, uzun bir anahtar buldunuz diyelim. Onunla şifreleyebilirsiniz bütün verileri, fark etmiyor. Yani birisine söylemezseniz anahtarı bulma ihtimalleri çok düşüktür muhtemelen. Daha sonra encrypted diyelim ve OpenSSL encrypt diyerek burada üç tane parametre vereceğim. İlki data, İkincisi metodum yani cipher'ım ve üçüncüsü de key'im. Burada daha opsiyonel değerler de var ancak P H P tarafında çok düzgün e, dokümanlanmamış. O yüzden bilemiyorum yani. OpenSSL'e hakim olanlar belki daha detaylı öğrenebilirler bunu. Ve bu şifrelenmiş veriyi gelin bir ekranda görelim nasıl bir şeye benziyor. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şeye benziyor. Şimdi ben bunu aldım. Tamam mı? Bunu aldım. Nasıl açacağım ki? Bu base altmış dörde benziyor fark ettiyseniz. Tamam. O zaman şöyle bir şey deneyelim. Echo base altmış dört decode diyorum. Ve bu arkadaşı şöyle çözmeye çalıştığımda karman karışık bir şey çıkıyor. Şimdi gelin bu arkadaşı OpenSSL decrypt ile decrypt ile çözmeyi deneyelim. Yine aynı şekilde datamı, cipher'ımı ve key'imi vermem gerekiyor. Datam burada artık şu data olacak. Yani şifrelenmiş olan decrypted diyelim. Doğru mu yazıyoruz bilmiyorum ama decrypt decrypt dec decrypt dec decrypt crypted <laughs> encrypted herhalde doğrudur. Tamam. Şimdi bir bakalım. Benim şifrelemiş olduğum veri başarılı bir şekilde çözüldü. Buradaki anahtar değerim benim ki bir iki üçüm ya. Ben buna eğer farklı bir değer verirsem, mesela atıyorum üç iki bir şeklinde, yine herhangi bir şey olmayacak. Bakın ne dönüyor? False dönüyor. Var dump decrypted diyelim. False olduğunu görün. Yani şunu kontrol edebilirim o zaman güvenlik için. Eğer başına ünlem koyup bunu bu şekilde kontrol edersem die ile buradan sonrasını çalıştırmam. Derim ki hatalı bir işlem yaptınız. Ve bunu kaydederim. Gördüğünüz gibi hatalı bir işlem yapmış kabul ediyor beni. Neden? Çünkü e, buradaki benim key'imi bilmediği için X bir kişi bunu alıp denese bile kendi bilgisayarında bunu açamayacak. Aynı şekilde key doğrudur ama e, atıyorum cipher yanlıştır. Yani şifreleme algoritması farklı girilmiştir. Yine aynı şekilde e, hatalı bir işlem yaptınız diye dönecek. Eğer her şey başarılıysa herhangi bir şey dönmedi. Ben artık burada bu arkadaşı yazdırabilirim. Yani şöyle bir örnek üretebiliriz. Mesela ee, Şöyle bir şey yapalım. Şimdi bunu anladığımızı varsayıyorum. Bunları aslında iki, iki fonksiyona çevirebiliriz. Function diyelim mesela. Şu arkadaşı alalım. Encrypt yazdıralım, tamam mı? Datam ve key'e de ihtiyacım yok. Şeye de, chipper'a da ihtiyacım olmasın. Çünkü biliyorum diyelim belli bir şey. Hatta şurada define olarak tanımlayalım sabitlerimizi. Atıyorum kullanacağım algoritmam benim. Ee, ne olsun? Şuradaki algoritmam olsun. Bunları sabit bir yerden çektiğimizi varsayıyorum. Aynı şekilde key'im de e, prototürk nokta iki bin yirmi bir nokta x x bir iki üç falan gibi böyle uzun bir key olsun. Artık encrypt yazdıktan sonra geriye şunu döndürebilirim. Şöyle. E, datam, evet, chipper yerine şuradaki şeyi, sabit değişkenimi yazdırmam gerekiyor. Key yerine de şuradaki sabit key'imi. Bunu yazdım. Bir de aynısının decrypt olanını oluşturalım. Burada ne hatası veriyor ya? Unexpected token mı? Yani bilemiyorum. <laughs> Bir hata yok gibi. Şunu da şöyle kullanalım. Artık şunu yapabilirim ben. Datamı şifrelemek istediğimde encrypt data deyip benim görebilmem lazım. Ama ha, bir hata yok değil mi? Tamam, süper. Şunları da şöyle yapayım. Evet, şifrelenmiş datam bu. Ve daha sonra bunu ben decrypt etmek istersem de yine şöyle şifrelenmiş datamı alıp geri çalıştırabilirim. Yani şu iki fonksiyonu başarılı bir şekilde kullanabiliyorum artık. Ne yapabiliriz? Şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela diyelim ki bir e, U R L'i şifreledik, tamam mı? Ve bu U R L'in bu U R L'e girdiğinde, atıyorum bir token olduğunu düşünelim bunun. E, girdiğinde beş dakika sonra bir daha girse bile artık bir yere bir yönlendirme işlemi yapmayacağını varsayalım. Böyle bir örnek yapabiliriz. O da şu. Datam bu, tamam. Bir de buna şöyle bir şey koyalım. Bir et işareti koyup time, hatta şöyle yapabiliriz aslında. Time değil de time, gerçi artı time, evet. S T R to time artı beş seconds diyelim şimdilik. Yani beş dakika tabii ben derse bekleyemeyeceğim için. Bu ne demek? Şu anki mevcut zamandan itibaren beş saniye daha eklemiş oldum ben bu şeye. Yani bu aslında bana nasıl bir değer basıyor? Hemen şöyle datayı basıp bir görelim. Bakın. Şu timestamp formatında şu anki zamandan beş saniye daha ileri olan formatım, tamam mı? Ben bunu şifreleyeceğim encrypt ile.
Data eşittir dedim. Encrypt data. Artık şöyle datamıza bir bakalım isterseniz. Şu an bakın, sayfayı yenilediğimde e, her saniye tabii ki benim oradaki timestamp değerim değiştiği için şifrem, yani bu şey de değişiyor. Şifrelenmiş veri formatı da değişiyor. Dolayısıyla şu benim token'ım olsun. Gelin bir tane şöyle token P H P diye bir şey oluşturalım. Ve token'ı alıyorum burada. Get'le alalım bunu şimdilik. Çok da şey yapmayalım. Tabii siz burada güvenliğe dikkat edeceksiniz. Ve daha sonra e, token eşittir diyeceğim. Decrypt'i kullanacağım. Ama onu kullanabilmem için de isterseniz şöyle şey yapalım. Security ya da encrypt nokta P H P diye bir dosya oluşturalım. Şu arkadaşları buraya alalım. Her yerde kullanabilmek için çağırırız. Daha sonra şöyle encrypt P H P'mi burada çağırdım. Ek olarak bir de şurada çağırayım. Tamam. Artık token eşittir decrypt'i çağıracağım burada. Token'ımı vereceğim. Ve eğer ünlem token, yani geçersiz bir tokensa ne yapacağım? Geçersiz bir token gönderdin. Değilse de token'ımı şöyle bir basayım, tamam mı? Şimdi sayfayı yeniledim. Token'ımı aldım. Token nokta P H P token eşittir bu. Bunu yeni bir sayfada çalıştırayım. Şu an bakın, herhangi bir değerini değiştirsem geçersiz bir token diyor. Başarılı bir şekilde şu an bunu gönderdim mi? Evet, gönderdim. Yapacağım şey şu olacak artık. Ne yapacağım? Token eşittir diyeceğim. Explode'la at değerinden bu token'ı parçalayacağım. Artık elimde iki değer var. Token, şöyle printer'la basalım. Bir e, adresim, U R L'im, bir de timestamp'im. Gelin bu timestamp'i basalım. Echo dedim. Date Y M D H I S formatında olsun. Token'ın birinci elemanını basıyorum. on beş, on sekiz, yirmi yedi mi? iki bin yetmiş iki mi? Bir dakika, ben bu da <laughs> bir yanlışlık yapmışım o zaman. <laughs> Time artı S T R to tabii ya, bu ne ki? Time'ı niye koydum ki ben arkadaşlar? Şu anki zamandan beş saniye daha ileri atmak için direkt <laughs> şunu yazmam yeterli olacaktı, pardon. Benim kafa gitmiş orada. <laughs> Yeniliyoruz. Şu token'ı tekrar aldık. Şöyle bir bakıyoruz tekrardan. Evet, tamam. on dokuz kırk diyor aslında ama yirmi üç saatlik bir gerilik var şu an benim time zone'dan dolayı. Çok önemli değil o. Aslında yirmi kırk yirmi üç. Yani bu ne demek? Benim bu token'ım bu sürede geçtikten sonra expire olacak. Süresini doldurmuş olacak. O zaman şunu kontrol edebilirim. Derim ki if e, timestamp'i kontrol edelim. Bu küçükse şu anki zamandan, o zaman diyeceğim ki token expired oldu.
Herhangi bir sıkıntı yoksa da token sıfırıncı değerimi e, artık kullanabilirim. Bunu aslında şöyle yapamıyor muyduk ya biz? E, U R L'im ve time'ım. Şurada time'ımı kontrol ederim. Şurada da U R L'imi kontrol edip basabilirim artık sanırım. Bakalım. Token expire oldu diyor. beş saniye değil de bunu on saniye yapalım ki görelim bakalım çalışıp çalışmadığını. Tamam, şunu aldım. on saniye daha geçmedi. Geçersiz bir token mı gönderdim? Ne demek lan geçersiz bir token gönderdim? Bir daha yenileyelim, bir daha bakalım. Evet, şu an çalışıyor. on saniye sonra yeniliyoruz. on saniye bir geçsin. Hadi geç. Hadi geç gülüm. Token expire oldu. Artık bu token'a girseniz bile bunun içerisindeki veriyi göremeyeceksiniz ya da herhangi bir yere yönlendirmeyecek. Yani biz aslında burada mesela bir yönlendirme işlemi yapacağız. Location U R L diyeceğim ben ve burada durduracağım. Ama ne zaman? Eğer token geçerli ise burada yönlendirmeyecek. Yeni bir token alalım. Bu arada bakın şurada artı var, görüyor musunuz? Bu artıdan dolayı geçersiz bir token gönderdin diyor olabilir. Token'ı şöyle bir ekrana bastığımda o artıyı boşluğa çeviriyordur muhtemelen. Değil mi? Evet, aynen öyle. O yüzden şöyle str replace e, boşluğu tekrardan biz artıya çevirmemiz gerekebilir. Haberiniz olsun. Şu an tabii expire oldu ama yeniden şöyle artılı bir halini bulursak eğer. Evet, var mesela şu an. Hemen deneyelim. Beni Prototürk'e yönlendirmesi lazım. Ve başarılı bir şekilde Prototürk'e yönlendirdi. Ama şu an artık şey dolmuştur. on saniye dolmuştur. Ben buraya tekrar girdiğim zaman token expire oldu diyor. Yani kısaca e, önemli bazı verilerinizi bu şekilde herkese açık şekilde göstermeniz gerekiyorsa ama bir şekilde bunu gizlemek istiyorsanız bu şekilde sizin belirlediğiniz bir anahtar değerle ve sizin belirlediğiniz, seçtiğiniz bir şifreleme algoritmasıyla şifreleyip daha sonra da aynı anahtar değeri kullanarak şifreyi açıp işlemler yaptırabilirsiniz. Zamanlı işlemleri de yine aynı dediğim gibi, yani burada herhangi bir ayraç, bölücü bir şey koyarak, bu at olur, başka bir şey olur artık sizin içeriğinize göre. Ee, sürenizi veriyorsunuz. Ben on saniye geçerli olmasını istediğim için şu an buraya on seconds dedim ama mesela bir month da yazabilirdim atıyorum. Yani bir ay sonrası için de geçerli olabilirdi şu anki zamandan veya özel bir tarih aralığı da belirtebilirdiniz. Tamamen size kalmış. Ee, ben bunu çok sık kullanıyorum bu arada. Çok işime yarıyor. Ee, öbür tarafta da genelde de mesela şurada verdiğim örnekteki gibi ben takip ede bastığım zaman A P I'de follow user'a I D'yi gönderiyor ya. I D'yi alıyorum. Daha sonra şuradaki gibi decrypt işleminden geçiriyorum ve token'a bakıyorum. Token'da herhangi bir hatam varsa ne yapıyorum? Ee, şey yapıyorum.
Aynı buradaki gibi hata döndüreyim. Yani bu şunu düşünebilirsiniz. Ee, diyelim ki adam da bu dersi izliyor ya da zaten biliyor bu işlemi. O da geldi böyle bir data encrypt yani oluşturmak istedi. Oluştursa bile sizin belirlediğiniz bu anahtar değer var ya. Şurada anahtar değeri mesela bir iki üç değil de bir iki yapalım sonunu. Şimdi ben artık bununla ürettiğimde aynı algoritmayla fakat farklı bir anahtar değerle bana böyle bir şey geldi değil mi? Ben buraya gireyim ama bunu hemen tekrar geri alıyorum. Sayfaya giriyorum ve beni yönlendirdi. <laughs> Niye yönlendirdi peki? Anahtar değerimi ben değiştiremedim mi lan? Ne oldu? Bir dakika şimdik. Şöyle yapalım. Şu artı elli saniye olsun da daha hızlı yapmak zorunda kalmayayım. bir iki üç bir iki üç olsun şu anki key'im, tamam mı? Ve şurada bir tane oluşturdum, tamam mı? Şu olsun. Evet. Token P H P token diyeceğim ve buna gidecek. Ama öncesinde şu arkadaşı tekrardan benim eski anahtar değerime getiriyorum. Ve şu an girdiğim zaman geçersiz bir token gönderdim dedi. Halbuki şunu tekrardan yapsam ve girsem elli saniyem hala geçmediği için beni yine yönlendirecekti gördüğünüz gibi. Ama ne demek oluyor bu? Buradaki belirlediğiniz key önemli. Dolayısıyla tahmin edilemez bir key girdiğinizde, yani çok e, şeydeyse, e, işsiz boş bir <laughs> insan değilse çok da çözebileceğini zannetmiyorum ben. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. En azından ben bugüne kadar bir sıkıntı olmadan kullandım. Ama dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Bu şifreleme algoritmalarının tabii ki nasıl farklılıkları olduğunu açıkçası derinlemesine bilmiyorum. O yüzden kullandığınız algoritmaları da şöyle Google'da bir search ederek araştırıp bakabilirsiniz. Neler olduğuna, neler hangi ne, ne farklılıkları olduğuna artık ona da siz bakarsınız diye umut ediyorum. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Paran çoksa eğer kanala katılmaya değer. Paran yoksa eğer gel anlatayım sana. Varmış başka bir yol meğer. <laughs> Dinlemek istersen tabii eğer. Haftada ya da günde bin defa reklamlara tıklasana. Ama tıklama yüz kere, saymayı biliyor botlar ona göre. Tıklarsan günde yüz kere, sıkıntıya sokarlar ona göre.
Desteğiniz için teşekkürler. <laughs>